Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün 1 Temmuz 2025, Amerika'nın gündemine birlikte bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Kaliforniya'dan başlıyoruz. The New York Times'ta yer alan habere göre Vali Gavin Newsom, eyaletteki konut krizini ve evsizlik problemlerini çözmek amacıyla çevre yasasında kapsamlı değişiklikler yaptı. Bu yasa daha önce çevresel koruma sağlıyordu ancak ekonomik ve sosyal sorunların ağırlaşması karşısında yenilendi. Bu adım çevreciler tarafından eleştiriliyor çünkü değişikliklerin çevresel etkileri konusunda ciddi endişeler var. Newsom'un hareketi, eyalet çapında konut geliştirme projelerine ivme kazandırmayı hedefliyor. Başkan Donald Trump'ın öne sürdüğü büyük ekonomik ve iç politika tasarısı Senato'da oylanıyor. Guardian gazetesine göre büyük güzel tasarı olarak adlandırılan bu paket, vergi reformları, sağlık politikaları ve enerji düzenlemelerini kapsıyor. Özellikle son dönemde güneş ve rüzgar enerjisine yönelik bir vergilendirmenin tasarıya eklenmesi birçok cumhuriyetçi senatörü şaşırttı. Demokratlar ise bu tasarıya tamamen karşı çıkıyor ve muhalefetlerini senatodaki oylama maratonunda güçlü şekilde ortaya koyuyorlar. Beyaz Saray'ın açıklamasına göre Trump yönetimi tasarının 4 Temmuz tarihine kadar geçmesi için yoğun bir çaba içinde. Nevada'daki Idaho Üniversitesi öğrencilerinin cinayetleriyle bağlantılı olan Bryan Kohberger'ın davası sonuçlandı. New York Times ve NBC News'un bildirdiğine göre Kohberger savcılarla bir anlaşmaya vardı ve idam cezasını önlemek için suçunu kabul etti. Idaho'daki bu trajedi Amerika'da büyük yankı uyandırmıştı. Cinayetlerin üzerinden geçen süreye rağmen dava halk arasında hala konuşuluyor. Ancak bu anlaşma mağdur aileleri tarafından adaletin yerini bulmadığı gerekçesiyle eleştiriliyor. Stanford Üniversitesi ise yaklaşık 140 milyon dolarlık bütçe kesintisi yapacağını açıkladı. Guardian'da yer alan habere göre bu kesintiler federal politika değişiklikleri nedeniyle alınacak ve üniversitenin birçok alanında çalışan çıkarılmasını da içerebilir. Özellikle federal araştırma desteğindeki azalmalar ve yeni vergi düzenlemeleri bütçe açığını derinleştirmiş durumda. Üniversite, tıp fakültesi hariç tüm bölümlerde yavaşlamalar ve küçülmelere gitmeye hazırlanıyor. Bu gelişme akademik toplulukta büyük endişe yarattı. Son olarak, Başkan Donald Trump tarafından imzalanan bir kararnameyle Amerika'nın Suriye üzerindeki bazı finansal yaptırımları kaldırıldı. Guardian'a göre bu adım ülkedeki istikrarı sağlamayı hedefliyor ve daha geniş çaplı yaptırım hafifletmelerine kapı aralayabilir. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada bu kararın 2004 yılından bu yana uygulanan kimyasal silahlarla ilgili ekonomik kısıtlamaların sona erdirilmesinin bir parçası olduğu ifade edildi.
Peki bu karar, Amerika'nın dış politikasında ne gibi değişikliklere yol açacak? İlerleyen haftalarda göreceğiz. Fason Radyo Washington stüdyosundan size Amerika gündemini aktardım. Ben Bilgin, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.